Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün bağırmayın o kadar. Bağırmayın.
Tamam.
Sizlerle beraber bugün 4 kişilik oyun oynayacağız.
Ama bu arada dükkandayız arkadaşlar.
Yanımda
Ay Mehmet, Orhan.
Azra.
Benim kardeşim olur Orhan bu arada.
Azra'yı zaten tanıyorsunuzdur.
Ben Mehmet'i de tanıyorsunuzdur.
Mehmet'i nadir belki.
Ben yeniyim. Ben yeniyim burada.
Mehmet'i belki nadir tanıyorsunuzdur. Yani
Ve vlog çekmiştik arkadaşlar, hatırlayanlar hatırlar.
Mehmet ile beraber vlog çekmiştik. Sonra 4 kişilik oyun çekmiştik bir kere. Umut, ben, Mehmet falan.
İki oyuna konuk oldum arkadaşlar.
Şimdi Orhan kim diye soracak olursanız kanala yeni geliyor. Yani tebrik ederim. Şimdi
Teşekkür ederim.
Orhan Mehmet'in kardeşi arkadaşlar.
Kardeşim o benim.
Şimdi başlayalım.
Hadi.
Futbol olsun abi. Tank şu.
Ya ben size biz niye seçmiyoruz?
Yeşil çıksın ya.
Dur bir saniye.
Yeşil çıksın. Yeşil çıksın.
Yok ya, rastgele seçmesin abi.
Ya rastgele çıksın.
Ya yok.
Rastgele çok kötü. Tam sırayla seçelim haydi.
Ya.
Tamam benim çok iyi olur. Bir tane oyun var bunda.
Evet arkadaşlar gene girdik yep.
Arkadaşlar hareketimi görseniz sen Allah'ım nasıl?
Susun susun. İlk çenesi mi yediniz?
Bir benim futbol seçim. İki Mehmet.
Ya dur.
İki Mehmet.
Bir dakika.
Bir tane seç oyun.
Biz de benim. Susturuyor. Bir dakika arkadaşlar. Bu malsınlık benim istemedim oyunları sesler malsın ki bu.
İkincisi, üçüncü Azra. Azra seç bakayım. Dördüncü Orhan.
Direkt seçtim.
Beşinci ben. Şimdi Mehmet seçiyor.
Ben. Madem sıkıcı bir oyun seçme aman ha. Aman ha.
4 oyun kaldı.
Aman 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 ya. Su hayaleti ses.
Sıra Azra'da.
Azra sesi ne?
Neyse şunu bu tavuğumu seçsem.
Herkesin Barbie'si var, benim de isteğim var. Saatta patla.
Orhan seç.
Salak ya.
Son olarak ben tank.
Emre abi.
Dur bekle, renklerimizi söyleyeyim.
Allah ya dur.
Dur dur İsmail.
Bir dakika.
Şimdi Mobizen'le gösteriyorum arkadaşlar. Beyaz olan Mehmet.
Mehmet. Bu benim.
Beyaz olan Mehmet arkadaşlar. Şu masmavi olan var ya, mavi. Bildiğiniz mavi tek. O mavi olan da Orhan arkadaşlar.
Kuyuba bir asık var birleşme.
Böyle mor uzay rengi, parlayan uzay rengi var ya arkadaşlar. O da benim.
Evet. Ya sıçarım ha.
Bir saniye. O da benim. Küfür etmeyin.
Pardon arkadaşlar.
O da benim. Rengarenk olan da Azra. Kimi tutuyorsanız yorumlarda yazın. Şimdi herkes yerine geçsin.
Aman yar. Ya ha öyle.
Azra. Sen masaya çık istersen Azra. Oğlum sen in in.
Senin taşımaz mısın?
Ana. Dur. Oyunlar gitti. Neyse. Bir bunu seçmiştik. Durun. Bir bu.
Arkadaşlar işte çok karşı.
Bunu seçmiştik.
Karpuz kafalıyı da
Emir baban.
Şu çimeni seçmiştiniz.
seçmiştik. Emir baban.
Çimen.
Emir baban dedim.
Babam işte.
He.
Şu an seçmiştim.
Tavuğu seçmişlerdik. Oğlum başka neyi seçmiştik?
Karpuz kafalıyı seçtim de bir de bunu.
He bir de bu. Ay iki kere seçtim onu yanlışlıkla. Neyse.
<laughs>
Renklerimiz yine aynı arkadaşlar. O zaman 1, 2.
Devam et.
1, 2, 3.
Emir abi sen kalede dur.
Azra sen kalede dur.
Ver.
Abi.
Orhan ananın.
Hareket edemiyorum ki ben.
Gol. Ya.
Azra sen kalede dur sürekli.
Tabii kalede duruyorum zaten.
Gel lan buraya, ver lan topu.
Gel gel gel. Vermeyiz.
Oo, iyi çalım da ha. 2-0. Maçta oğlum beni kimse yenemez.
Evet.
Alın.
Alperen bile yenemiyor arkadaşlar.
Azra ben yendim.
Alperen bile yenemiyor.
Ya.
Ezik.
Orhan bu mal. Orhan oyunu bilmiyor.
Ezik. İlk defa mı oynuyor?
Ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra vlog çekeceğiz bu arada.
Ben Mehmet abi ben nasıl basacağım ya?
Ya Orhan şuradan bas. Ya senin yüzünden öldüm Orhan ha.
Tamam sessiz olun. Bağırmaya gerek yok.
Ya yürü git ya. Orhan oynamıyor abi.
Ya! Beni de öldürdü.
Hadi öldür beni. İlk defa geliyor ya, bir kere kazansın maksat.
Orhan buradan bas, böyle bas.
Tamam.
Gerizekalı. Arkadaşlar şu an Orhan'ı bir döverim. Daha sıfırız ya.
Ya sus, hiç çenesi mi yedim? Başım ağrıdı hemencik ha.
Ya kes lan.
Lastik!
Başım ağrıdı hemencik.
Azra ne güzel Orhan'ı vuruyordum ya, ne yaptım? Güm.
Ya Emir abi!
Orhan'ı vurun lan önce. Hadi adamsanız.
Orhan'a vuruyorum ben.
Öldürdüm.
Ya da beni de vuruyor.
Emir abi bana vurma. Ya!
Güm.
Bana yazdım ki onu.
Güm.
Emir abi Kadir amcam geldi.
Babam işte.
1 Nisan.
Bugün 1 Nisan mam.
Şaka yapıyorum.
Ya tam vuruyordum.
Abi bak tam vuruyordum, uzundan geç.
Sen niye oynamıyorsun bu arada?
Öylesine dönüyor işte. Kendi kendine takılıyor değil de.
Ya.
Ay daha 3-2'ler.
Ya.
Hadi ya.
Keşke şu oyunun şifresi olsa.
Ya.
Fren olsa keşke.
Abi. Ooo, sıyırdı.
Sıyırdı diyereyi sıyırdı.
Emir elleme.
Aha.
İyi oldu.
Ha son bir zon. Ay bunun canı full.
Aha.
İkimiz aynı yere attık arkadaşlar. Ya
Masayı eline aldı. Oynamıyor şu beyazlı.
sana ne?
Gar. Dan adam.
Beyaz değil ki mavi.
<laughs> Ha,
Arkadaşlar şu an
beyazlı mavi. Değişik.
Erem sen kafayı yedin mi?
Aha.
Emir oyunda kazandı arkadaşlar.
Çok mantıklı ya.
Oo.
3,
Yemin ederim.
3 puan aldık.
2, 1.
Arkadaşlar halay seçiyorum sen. Ne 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 ne.
İki kez 2 puan aldı aman yarabbim. Ay ilk ben kazanacağım. Dur bir dakika, bir dakika. Durun. Oğlum benim arkamda ne Türkiye var lan? Herkesin var.
Türküz çünkü.
Yasasın ırkımız sine selam olsun.
Japonya falan da gelecek yakında, ben bekleyin.
Japonya falan geldik.
Japonya geldi mi?
Hı hı.
Bizim kardeşimin telefonunda var.
Yapamıyorum ki.
Kardeşimin
Aha Mehmet
Ben
telefonu
kazandı.
kazandım.
Ne oldu lan, koyduk koyduk.
70, 60, 65.
Oğlum ağla, daha ben 9'um, sen daha 4 falansındır.
Emre biz ikimiz de berabermişiz. Ben 65 olmuşum, sen de 60 olmuşsun.
Puanım görmüyorum ki.
Yine bak. Arkadaşlar önceki oyunlarda kaybettim Emre ben.
Ya abi yine dondu şu oyun ya.
Bağırma. Dondum o sırada da oynayak o zaman.
Dur dur.
Bu ne? Sülük gene mi yatacağız?
Galiba.
Hayır ya.
Abi yine dondu ya.
Neden ya?
Ağzına sıçtım.
Dur bekle, en son kaç tane oyun kalmış? Arkadaşlar mecbur böyle yani aksilikler olabiliyor. Ya ben bu videoyu bitiremem. Bir saniye. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız şimdi.
Ya Emir olaylar sokarsın. Sen bu videoyu bitir tekrardan başla.
Hayır hayır. Hayır tekrar başlayamam ben. Şimdi arkadaşlar ben şimdi buradaki puanlarımızı bir tane deftere geçirdim.
Ya
Orhan 3, Mehmet 5, Azra 7, ben 9'um hala. Şampiyonluk diyoruz, devam edeceğiz. Ama bu sefer 5 tane oyun seçiyoruz. Oynamadığımız oyun bir bu vardı. Bunu seçmiştik mesela.
Emre abi şunu da.
Sonra karpuz kafalı bunu şunu. Tamam. Yani arkadaşlar en son bu puanlarımızı diğer seferki oynadığımız puanlarla birleştireceğiz ve şampiyonu bulacağız. Haydi.
Telefon markası ne?
Defterimiz gene aynı bu arada. Hadi geçin, başlıyor oyun. Orhan.
Heh.
Mehmet hadi.
Mehmet Ayşe.
Hadi ya. Hadi ya.
Hadi bekletmeyelim arkadaşlarımızı.
Hadi.
Bekleme lan.
1, 2.
Evet arkadaşlar tam.
Aa ben bu oyunu bir kere oynamışsın. Onu. Deneme.
Ben.
En son o defterdeki puanlarımızı geçirdim. En son onlarla beraber bu puanlarımızı toplayacağız. Belki bir iki tane oyunumuz önceden olmuş olabilir ama bir şey olmaz ya.
Tamam.
Siz eğlenin diye yapıyoruz arkadaşlar.
Ya. Yoksa biz boşuna mı duruyoruz?
Hop. Getirin, tavuk yok mu tavuk?
Emir bir tane.
Tavukları pişirmişem, çarşıya göndermişem.
Tamam hadi de çarşıya göndermişsin.
Ya bana yok.
O zaman ben başkalarını getir.
Emre abi, Emre abi.
Ağlama Azra'cığım.
Ağlama Mehmet'ciğim.
Bak hele gördüğüm anda Azra'yı tanıdım bu arada.
Baksana ben 6'yım, sen 4. 0.
Nerede kaybetlerden istiyor?
Oyunun mantığını anlayamadım da zahir olamayız.
Biraz böyle yapalım.
Abi yine dondu bu oyun.
Bıktım ben bu oyundan ha.
Neyse.
Silin oyunu.
Kaydı durdur abi.
Silin.
Abi kaydı durdur ya.
Anasını sövün.
Arkadaşlar biz önceki oynadığımız oyunun puanlarını da deftere yazdık. Son bir oyun oynayacağız. O da hızlı oyun yazacağız. O da renklerimiz yine aynı. O da bu olacak. Hadi gelin.
Sikir benim en sevdiğim oyun.
Dur bekle. Son kez. Gel, son bir oyun kaldı. Son bir oyun kaldı.
Yo.
O da bu.
Sen devam et.
Sonra puanlarımızı birleştiriyoruz. Haydi gel.
Devam etsene kardeş.
Mehmet gel.
Devam etsene bomba.
Hadi Azra gel. Bir.
Devam et.
Devam ete basmayın oğlum.
Ah.
Son kez oyunumuz. Sonuncu.
Bak şimdi. Kenarlar sağlam ha.
Ne oldu?
Heh.
Ne yapıyorsun ya?
Ben sizin yer için öleceğim. Sizin için öldüm hadi. Kim kazanır?
Ben bu oyunda çok iyiyim de.
Hayır. Yoksa kazanırdım. O Orhan kazandı.
Öldüm. E bak ben diyorum ben bu oyunda çok iyiyim. O 26 lira beleş.
Şimdi bana 0 puan buradan çünkü ben direkt öldüm.
Beleş.
Orhan'a 3 puan.
O ne?
Sonra Mehmet'e 1 puan, Azra'ya 2 puan.
O ne?
Puanlarımızı birleştirip geliyoruz biz. Arkadaşlar hesaplamama göre ben 12 aldım. Azra 11 aldı. Orhan 6 aldı. Mehmet de 6 aldı.
Altımı aldı.
Böylelikle ben kazandım.
Durun bir dakika. Des iskat eder.
Arkadaşlar bu arada yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Hadi hoşça kalın.
Bay bay.